Ortayı yaptı ceza sahasına, kafa vuruşu. Dışarıya gitti İsmail. Oynadı İsmail, atlamak istedi. Top açıldı sağ kanada. Şut pozisyonu, şut Grbic. Ayaklarıyla gole izin vermedi, korner. İki avantaj oynattı hakem. Nene gönderdi içeriye doğru. Top dışarı gitti. otuz saniye tamamlanmadan etkili geldi Fenerbahçe. Kanada Nene. Dorgeles Nene sokuldu içeriye doğru. Attı çalımları. Nene bir çalımda. Yerde kaldı, top dışarıda. Hayır diyor, korneri gösterdi hakem. İşte pozisyon. Nene'den şık hareketler. Burada yerde kaldı. Sonrasında Enzo Roco, top dışarıya gitti. Korneri gösterdi hakem. Farklı açılardan pozisyon Ekkan. Atakan yaptı ortayı ceza sahasına doğru. Kafa vuruşu kale sahasına indi Tarık. Etkili geldi bu kez Mısırlı nokta com nokta tr Fatih Karagümrük. Anderson Talisca geliyor. Vuruyor ters köşe. Anderson Talisca. Penaltıda hata yapmadı. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor Fatih Karagümrük karşısında. Talisca. Golün sevincini yaşıyor Fenerbahçeli oyuncular. İşte Talisca. İçeriye ortayı yaptı. Top sekti. Fofana geldi. Fofana vurdu direğin yanından dışarıya. Fofana. Fatih Karagümrük'ün gole yaklaştığı an. Son müdahale Fenerbahçeli oyuncu. Pas etkili geldi Fenerbahçe. Nene kontrol etti. Nene şut imkanı vermedi ona Thiago Çukur. Atak sürüyor. Yerden şut bu kez de. Savunma kapandı. Kraneviter'den geliyor. Ortası etkili bölgeye doğru açıldı top. Balkovec kontrol. Balkovec sonuç alamadı. Etkili şutları bu bölgeden çok fazla var. Süper Lig kariyeri. Nene döndü sağ çizgiye doğru. Aradan pas Talisca'ya. Talisca. Talisca yerde. Şut denemesi savunmaya takıldı. Asensio. Levent. Kerem savunma arkasına koşuyu yaptı. Kerem'in önüne pas. Talisca atladı. Asensio aldı. Bir plase son anda uzandı Grbic. Top kaybının ardından çok kısa paslarla yaklaştı kaleye Fenerbahçe. Kerem Aktürkoğlu çaprazda, Kerem çevirdi. Asensio! Ön direkte dokundu. Golü attı Marco Asensio. Fenerbahçe'yi iki farklı üstünlüğe taşıyor.